Oh hell no!
İ.C Games ekranlarına ve yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kaçış oyunu oynayacağız. Kovalanacağız, eğleneceğiz. Siz video benim kanala abone olurken şu gördüğünüz turuncu eşekle ben oyuna başlıyorum. Let's go. Ne yaptım sorgulamayacağım. Onlardan malzemeler alıp kaçmam lazım. 7 adet yiyecek midir, bir şey midir onları almam lazım. İsimler görünüyor, nerede oldukları görünüyor. Alıp alıp kaçacağız.
So yummy.
Hı. Başlıyoruz. Arkana bakmadan. Geliyor, geliyor, geliyor. 7 tane bu şekilde almamız lazım. İkin... Ay almışım da fark etmemişim. Allah. Ya.
So yummy.
Saymam ben bunu. Ağzımı kıracağım ikisini de geliyorum. Aynı yere geliyorum. Buraya mı getirmem gerekiyor malzemeleri toplayıp acaba? Bir deneyeceğim. 2 tane alıp buraya gelmeyi deneyeceğim. Çok hızlılar ya. Bir de böyle sesler var.
So yummy.
Get noob.
Şimdi ben sana göstereceğim.
I'm a clown. So yummy.
Hadi inşallah eve gelemiyordur. Aynen gelir aynı. Bu bölüme gelemiyorlar yani. Onlar atlatmış mı oluyoruz peki? Yemekleri kanepeye mi oturt? Puanı mı verdi bana şimdi? Bir saniye, ne oldu? Ne oluyor oğlum? Hayırdır? Allah Allah. Ne oldu ya? Şu an bunları niye topluyoruz peki biz? Oğlum ne oldu ya? Aa bana bir şey oldu.
Get noob.
So yummy.
Ding, ding, well, bing, bing.
Buraya gelemiyorlar değil mi?
So yummy. So yummy.
Yemek yemek için kanepeye otur. Tamam. Tamam. Ne işe yarayacaksa. Alıp alıp kaçayım işte.
Şu an ne yaşanıyor en ufak bir fikrim yok. Durun artık ayol. Öldüm bu arada. Ben en iyisi alayım alayım kaçayım yani, bunlar ne peşinde bilmiyorum. O üçü aynı yerde. Oradan alır kaçardı var ya.
So yummy.
Bing bang. O E O A A.
Üç tane o. Allah.
O E O A A. Ting tang. Well well bing bang. O E O A A.
Sus sus.
Ting tang. Well well bing bang. O E.
Ya yaklaşıyorlar. Canavar dedikleri yere gitmem lazım. Gelme, ses çıkartan belki gelmezler.
Oh hell no!
Apıl apıl apıl. Çok yaklaşıyorlar. Aldım galiba. Allah. Çok yakınlar lan. Gelme olsun ya.
So yummy.
Çalarak ve yiyerek diyor. Hangi tuşla yeniyor ki?
So yummy.
Oh my god, burada hepiniz alıp yemedim mi yedim. Ye artık şunu ye. Niye yemiyor? Yedirin bunu çocuğa. Oğlum bu çok hızlı. Vay babanın kemiğine bak.
So yummy.
Well well bing bang.
Bang bang.
E O Ting tang. Well well bing bang. O E O A A. Ting tang. Well well bing bang. O E.
Bu ne yaşanıyor şu oyun? Kız ne yapıyorsun? Kovalıyorlar mı seni? Seni kovalayan var mı? Neydi bu karakter? Bu karakterler neydi ya? Alıp kaçacağım şimdi.
So yummy.
Al sana yami. Allahu Ekber tekbire.
Ting tang. Well well bing bang.
Can I have some money now?
So yummy!
Of. Oğlum yani. Alıp kaçıyoruz, o ara puan yapıyoruz. Yaptığımız puanlarla ne halt ediyoruz peki? Hani bu alan ne işe yarıyor? Gençler, video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. İ.C Games sunar. Turuncu leşe kaybol. Alıp alıp kaçacağız, puan yapacağız. Şimdi ben birkaç tanesini bir arada bulayım. Bir tek o ahtapotu almayacağım. Hızlı koşuyor, biraz sıkıntı yapıyor bana.
I have some money now.
Buraya çıkabilir.
Hey.
I
So yummy!
Anam. Aha, öldüm. Çok kötü vuruyor ya. İnsan evladı öyle vurmaz ya. Bunlar ne? Bunlar ne? He, peki ne işe yarıyorlar? Onları galiba yaralamaya mı yarıyorlar? Anladım. Satın al diye, al diyeyim. Almış oldum. Ne işe yarayacak bu? Arkamdan geldiklerinde öldüreceğim herhalde.
have some money now. O E O A King Tang well well bing bang. O E O A King Tang well well bing bang.
Oğlum gelmesin engelle.
O E.
Kazandım mı? Yeni gün mü doğdu oğlum, ne oldu? Dur bir iki bir şey daha alalım şuradan. Bu ne işe yarıyor ya? Bunu da al. Bunu da al. Bunu. Bu ne ya? Al bakayım. Yokmuş, alamayayım bunu. Bu ne işe yarıyor peki? Şimdi birden bir şey alıp kaçalım bakalım oraya. Ne garip sesler çıkıyor ya. Kovalamaca, kaçmaca, mıhlamaca. Bir şey diyeyim, yakalar seni. Yakalar demiştim. Anam önü bitmiş. Anam. Ölünce malzemelerim sıfırlanıyor. Şimdi onu göre sıfırlanmış. Mermim tazelenmiş. Bir de kovalandım, şunu içeceğim. Bakalım ne gelecek başıma. Ya hak. Aldım mı? Yok. Niye vermedi? Üstünde mi geçmem lazım? Verdi. Ne oldu şimdi?
Alın onu. Allah.
Money now.
Alın bunu benden. Alın bunu benden diyorum. Oğlum çok iyi geliyor. Ben bu hızla kaçamıyorum ki. Böyle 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 böyle. Gençler, gençler. Hak etmedim bu sonu. Öldüm. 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 Hiçbir şey yaramıyor ama ver yani. Onu da ver. Ne işe yarıyor bunlar ya? Ha bir tane daha ver. Ne işime yarayacaksa. Bu harbiden ne işe yarıyor? Harbiden ne işe yarıyor bu? Bak bak kuduruğa bak. Oğlum. İyi düştü ama yetmez.
Get noob.
Ne oldu? Kazandım mı? Simpsonlar'dı değil mi? Evet evet, Simpsonlar oynuyoruz şu an biz. Bunlar Simpson'dı sanırım. Akıllı ol. Akıllı ol. Alırım onu. Ver onu. Aldım onu. 7. Sen beni kaç. Run. Hayır. Of ya. Bana ne ya. Çok iyi kaçtım ya. Kes sesini sen bir. Oğlum bir şey de çok iyi aldın ama kaç. Ben buna takılabiliyor muyum?
O E O Ting tang walla walla bing bang.
Ben takılmıyorum. Bu benim için değil.
Money now.
Bu ne? Bunu çok merak ediyorum ama o kadar şeyim yok.
O E O Ting tang walla walla bing bang.
Bu ne işe yarıyor?
O E O
8'e basalım. Oo, daha hızlı koşmamı sağlıyor. Keşke içmeyeydim.
Can I have some money now?
O E O A A King Tang well well bing bang. O E O A A King Tang well well bing bang.
Bunlar acaba çizgi filmden sesler mi, konuşma replikleri mi? Çünkü ben bilmiyorum da.
I have some money now.
Şu ahtapotla uğraşmam.
King Tang well well bing bang. O E King Tang O E O A A King Tang well well bing bang.
Kaç.
O E O A A
Çabuk kaç. Elimdekine gitmiş ya, fark etmemişim, bir de kaçıyorum, çabuk kaç diyor. Bu ne? Of ya, elimdekine gitmemiş, durduğu yere başladım. Of of. Kaçışımı ellerimle mahvettim. Dur şurada bir yakalarsam onları arka arkaya yerim. İlk kaçtığımda bunu atarım. Sonra içeceği içerim.
O A A King Tang well well bing bang.
Sonra da bunu içtim mi? Kaç. Çabuk kaç. Bunu da hazır tut. Muza takılmamışlar. Bu hileydi. Bu hileydi, bunu kabul etmiyorum. Neyse. Evet. Turunculu eşek ne yapıyor peki oyunda mı? Bizim editör oyunda takılıyor kendi haliyle.
King Tang well well bing bang. O E O A A King Tang well well bing bang.
Neyse. Oyunu beğenirseniz çekmeye devam ederiz. Size şu sesle güle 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 diyorum.
Can I have some money now?
Oh, hell no!